Merhaba sevgili Galatasaray ailem, Transfer Sports kanalımdan hepinize kocaman yürek dolusu sevgiler. Galatasaray ailem diye bu videoma başlamak istedim. Gerçekten öyle hissediyorum, öylesiniz. Sizler de bu duyguyu veriyorsunuz. Ama özellikle bugün Galatasaray taraftarlarıyla o kadar güzel, o kadar sıcak karşılaşmalar yaşadık ki önce anlatacağım bunu. Zeki Uzundurukan'a merhaba demek istiyorum.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Evet, bugün ailece hafta sonu yemeğindeydik ve sonrasında bir A V M'ye geçtik. Eşimle beraber A V M'de bir mağazada alışveriş yaparken çok tatlı bir karı koca sevgili Sema ve Hasan Kaya. Buradan kocaman selamlarımı yolluyorum onlara, selamlarımızı yolluyoruz. Bizi mutlaka izleyin dedik. O kadar güzel ve enerjili bir şekilde, gerçekten son derece doğal halleriyle aa yenge ve Zeki abi diyerek koştur koştur yanımıza geldiler, sarıldılar. Tüm kalpleriyle ve gözlerinden gerçekten aileden biri olduğumuz hissiyatı yayılıyordu, değil mi?
Evet, aynen.
Özellikle Zeki Uzundurukan'ı elbette ki ekranlardan yıllardır tanıyorsunuz ama ben spor gazetecisi olarak biraz mesleğe ara verdiğim oldu, daha geri plandayım ama beni de özellikle yenge olarak bu kadar içselleştirmenizden o kadar mutluyum ki dediğim gibi Hasan Bey, Zeki Bey kadar yenge sizi her akşam YouTube'da izliyoruz dedi ve Sema Hanım'ı yanına çağırdı. Çok güzel sohbet ettik, fotoğraflar çekildik. Bizim sıkı takipçilerimizmiş. Hakeza alışveriş yaptığımız mağaza müdürü Ayşe Hanım'a da buradan selamlarımızı yolluyoruz.
O da Galatasaraylıydı.
O da Galatasaraylı. Yani bir anda mağazada bir Galatasaray grubu oluştu.
Rams Park gibi tribün <laughs> oldu.
<laughs> Aynen.
Herkes Galatasaraylıydı orada.
Rams Park gibi oldu ve hakikaten en azından ben kendi adıma artık bu denli bir tanınırlığım olduğunu, oluştuğunu bilmiyordum. O yüzden beni de aranıza aldığınız için sevgili Galatasaraylılar sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bakın öyle keyiflendim ki bugün yine çok zor bir gün geçirdim. Dişimden sabah dörde kadar uyumadım. Sizler oradan göremiyorsunuz. Tabii ki makyajla kapatıyorum ama e, Arveles, Augmentin, e, Apranax Fort, sürekli hayatım bunlarla geçiyor ama inanın Galatasaray'la, işimle, spor gündemiyle o kadar motive oluyorum ki ve gerçekten siz Galatasaraylılara lafı fazla uzatmak istemiyorum ama kocaman sevgilerimi yolluyorum.
Gece gündüz Arveles, ağrı kesici ve antibiyotik.
Kanalımda çok güzel bir bağ oluşturduk. Ne diyeyim başka? Galatasaray gündemi çok yoğun. Ama yine söylüyorum, Sema ve Hasan Kaya çifti, sizi kocaman öpüyorum buradan. Sevgilerimi yolluyorum efendim. Evet, şimdi bir sürü gündem var. Ben böyle spotlarımı şöyle bir hemen söyleyeyim.
Var var. Tabii. Lütfen.
Ondan sonra zaten sen bunlara derinlemesine nüfuz edeceksin.
Lütfen. Tamam.
Zeki Uzundurukan çayını içsin ve sizler de sevgili Galatasaraylılar, Zeki Bey diyor ya her akşam meyveler hazır mı?
Evet. Çay çok güzel. Ben çayı çok seviyorum. Ben yeme ye <laughs> evet, meyveler hazır mı bu arada?
Yaz meyveleri.
<laughs> Ya yaz meyveleri çok güzel.
Evet.
Kendimi kaptırıyorum bazen <laughs> meyveleri görünce ama yani birinci sırada benim bu e, geleneksel içeceğim çay tabii ki.
Evet. Çay. Tabii. E tabii ki Serde Karadenizlilik olunca vazgeçilmez bir yerde.
Yemeğin yanında da çay içiyorum biliyorsun.
Evet evet. Biz her daim çay içiyoruz sevgili Galatasaraylılar. Yani yaz kış fark etmiyor. Ne yesek de yanında çay içiyoruz. Evet. Şimdi şöyle karma gideceğim ben.
Tamam olur. Ben özetlerim.
Ondan sonra zaten hepsini toparlayacağız. Süzgeçten geçireceğiz. Üzerine konuşacağız. Vaktimiz kalırsa sizlerin yorumlarını okuyacağım. Sorularınızı okuyacağım. Evet. Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu şöyle bir açıklama yaptı. Öncelikle e, biliyorsun e, Oğuz Aydın için Galatasaray'ın çok istediği bir oyuncu.
Tabii.
Ancak e, Hasan Çavuşoğlu dedi ki Beşiktaş da teklifini sundu.
Verdik zaten onları biz de.
Biz e, Galatasaray'la Başkan Dursun Özbek'le de konuştuk. Kim daha fazla parayı verirse Oğuz Aydın onun olur.
Bunları söyledik. Parayı veren dedik hepsini.
Biz söyledik aynen. Zaten videolarımızda var.
Hatta orada şunu da söylemiyor. Önümüzdeki günlerde onu da söyleyecek. Fenerbahçe de Oğuz Aydın isteyecek diyecek.
Öyle mi?
Bir kargaşa üç kulüp böyle bir rekabet derken Oğuz Aydın'ın fiyatı beş iken ona çıkacak. Bunlar hep bir taktiktir sevgili Galatasaraylılar.
Evet. Evet, evet, evet. Yani bir böyle üzerinden geçelim. Çünkü Oğuz Aydın Galatasaray taraftarının gerçekten çok istediği bir isim.
Ha, tabii Oğuz Aydın Galatasaray istiyor.
Galatasaray'ın da epeydir uğraştığı bir isim. Evet.
Şampiyonlar Ligi var diye, şampiyon takım diye. Çok önceden beri Galatasaray kendisiyle ilgilendiği için tercihi tabii ki Galatasaray. Ama Rafa Silva'nın da bir zamanlar hani Galatasaray'a gelecekti falan derken burada profesyonellik e, ön plana çıkıyor.
Evet.
Kim ne kadar para veriyor, kulüp menfaatleri ne, oyuncuya ne kadar veriliyor, o anda tabii ki e, tercihler değişebiliyor.
Aynen öyle. Sürpriz durumlar yaşanabiliyor. Bunlara şahit oluyoruz. Ziyech, Barış Alper Yılmaz, Kerem Aktürkoğlu. Bunlar gider mi? Bunları konuşacağız. Bu üç futbolcu.
Tabii ki.
Zaniolo'da durum ne? Dün de gerçi dünkü videomuzda da bunları konuştuk.
Enteresan. Günlerdir söylüyoruz tabii.
Zaten izliyorsunuz.
Tabii.
Ama yine tabii ki her gün değişiyor.
Yeni gelişmeler var. Her gün ya bu çünkü bir roman düşünün.
Evet, Zaniolo'da.
Her gün romanın belli bir sayfalarını okuyorsunuz. Biz bir romandan transfer döneminde yol alıyoruz.
Evet.
Her gün bir gelişme oluyor. Karşı taraf istekte bulunuyor.
E, Galatasaray yeni teklif sunuyor. Bugün durum nedir? Görüşebildiniz mi? Düşünebildiniz mi?
Evet.
Ailenle görüşebildin mi? Vesaire. Yani bunları ben tabii detaylandırırım elbette.
Aynen. Ve tabii ki biliyorsunuz dün gene bunu konuştuk. Hatta e, soran takipçilerimiz oldu. Manchester United'a Galatasaray e, bir paket teklif etmişti. Bissaka ve McTominay, McTominay için.
Evet.
E, Manchester United bu iki futbolcu için yirmi beş milyon euro istiyordu. Ancak Galatasaray on beş milyon eurodan kapı açtı.
Tabii bugün bir yeni gelişme oldu.
İki futbolcu için. Evet.
Bissaka ile ilgili geri dönüş yaptı. Onu da detaylandırırız.
Evet, geri dönüş oldu mu Manchester United'dan bu paket teklif için? Bunu konuşacağız. Ve Birmançeviç e, ismi gündeme geldi. Sparta Prag'da oynayan yirmi altı yaşındaki sol kanat oyuncusu Birmançeviç için bunun da haberini verdik sevgili Galatasaraylılar.
Evet. Evet.
Hem Galatasaray hem de Fenerbahçe kulübü karşı karşıya geldi. E, oyuncunun bonservis bedeli yedi milyon euro. Başarılı da bir futbolcu, elli maçta yirmi iki gol ve on iki asisti var. Sparta Prag bu futbolcusu için yedi milyon euro istiyor. Yine Galatasaray ve Fenerbahçe'nin karşı karşıya kaldığı bir oyuncu. Bunu da konuşacağız Zeki Uzundurukan.
Tabii. Tabii.
Benim şu anda aklıma gelen gündem başlıkları bunlar.
Evet.
Elbette ki sende yenileri vardır.
Tabii.
Sen çayını içebiliyorsun ama ben dişimden dolayı içemiyorum sevgili Galatasaraylılar. Ben suyla yetinmek zorundayım.
Evet. <laughs>
Sıcak ve soğuk içemiyorum. Peki, devamı sende.
Tabii yani e, az sonra önemli bir haber vereceğim. Sağ bekle ilgili. E, Bayern Münih'le İbrahim Hatipoğlu, yönetim kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu ve sportif direktör Cenk Ergün görüşürken masaya bir isim geliyor. Çok e, vay be diyebileceğiniz bir isim. Ama ona geçmeden önce Zaniolo'yu Galatasaray biliyorsun Okan Hoca şunu söylemişti. E, direkt kiralık olarak değil de isteyen kulüplere sezon sonunda zorunlu satın alma opsiyonu koyarak Zaniolo'dan vazgeçelim ama kulüp para kazansın. Ee, bununla ilgili daha önce de konuştuk. Ee, Atalanta'nın, Fiorentina'nın ilgisi vardı. Yeni yeni gelişmeler oluyor. Onları konuşacağız. Ee, Juventus'un da ilgisi var bu arada, onu da söyleyeyim. Yani oyuncu çünkü İtalya'da oynamak istiyor. İtalya'ya dönmek istiyor. Ee, o yüzden İtalyan kulüplere ilgi gösteriyor. Tabii Galatasaray'ın da bu işten para kazanması lazım. Çünkü bonservisini de beş yılda ödeyecekti Galatasaray. üçüncü yıla giriyor. Hala bonservis ücreti ödüyor Zaniolo için. Eğer olmazsa Okan Hoca ben kullanırım Zaniolo'yu demiş.
Evet.
Tabii Zaniolo'nun sıkıntısı, Zaniolo süper bir futbolcu ama iki kez çapraz bağ sakatlığı yaşadı.
Sakatlığı bir şanssızlık.
Yani çapraz bağ sakatlığı demek bir yılına mal oluyor. altı ay dönüşü, bir altı ay sürüyor toparlanması, iki yıl, yani hiçbir futbolcunun başına gelmeyecek talihsizlik yaşadı.
Yok yani futbolcu tabii. Kesinlikle.
Ama büyük oyuncu. Şimdi birinci tercih, birinci e, e, takas teklifi şöyle. Juventus Zaniolo için E, Galatasaray'da bu yeni gelişme Galatasaray'a Kenan Yıldız'ı e, teklif ediyor ve bir miktarda para verelim diyor. Bu en güzel teklif bana göre. Kenan Yıldız da şu anda Euro iki bin yirmi dörtte milli takım forması giyiyor. Ben olsam hemen ka- e, kabul ederim. İtalyan basınında da bu haber çıktı tabii ki. Corriere dello Sport da bunu haber yaptı. E, bence bu teklif çok güzel bir teklif. E, ikincisi zaten Atalanta'nın bir teklifi vardı. Atalanta şu şekilde Galatasaray'a bir teklifte bulunuyor. E, Zaniolo için beş milyon euro kiralama bedeli öneriyor ve sezon sonu içinde zorunlu satın alma opsiyonunu yirmi milyon euro olarak, on beş milyon euro olarak veriyor. Yani şöyle diyor. Sezon sonuna kadar beş milyon euroya kiralayalım. Sezon bitince de Haziran ayında Zaniolo için size on beş milyon euro daha verelim. Yani zorunlu satın alma opsiyonunu on beş milyon euro koyalım. Böyle bir durumda Atalanta'ya Galatasaray Zaniolo'yu yirmi milyon euroya satmış olacak. Zaten yirmi milyon euroya mal olmuş bir oyuncuydu Galatasaray'a. Galatasaray bu işten yani para kazanamayacak ama en azından zarar da etmeyecek. Diğer taraftan Fiorentina'nın ısrarla ilgisi vardı ama Fiorentina'da Galatasaray taraftarının çok istemediği, geçen yıl Manchester United'da kiralıktı. Çok iyi bir sezon geçirmedi. O yüzden Galatasaray taraftarı haklı olarak Sofyan Amrabat'ı istemiyor.
Evet. Hiç istemiyorlar hem de.
Fiorentina diyor ki, evet Fiorentina diyor ki e, Zaniolo'ya karşılık bonservisiyle Sofyan Amrabat'ı verelim. Diğer taraftan da bir miktar para verelim. Galatasaray buna şu anda sıcak bakmıyor. Çünkü hani Sofyan Amrabat e, evet gündeme gelmişti ön libero mevki için ama taraftarın tepkisini görünce taraftar haklı burada yalnız. Çünkü kötü bir sezon geçirdi Manchester United'da. O yüzden bu üç tane teklif masada Galatasaray'ın önünde şu anda ama en mantıklı teklif Juventus'un teklifi. Kenan Yıldız çok değerli bir oyuncu. Ben olsam kabul ederim. Üzerine para da veriyor Juventus. Şimdi yine Galatasaray'a e, dedik ya e, sağ bek için e, yönetim kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu ne demişti? Wan-Bissaka ve e, Lorenz Assignon Rennes'de oynayan.
Evet. Önceliğimiz Bissaka.
Wan-Bissaka Manchester United'da evet görüşmeler sürüyordu.
Evet.
E, fakat yeni bir isim e, Galatasaray'ın gündemine geliyor. West Ham'ın sağ beki Vladimir Coufal. Kufal. E, Galatasaray'ın e, Coufal'la da ilgilendiği belirtiliyor. Oyuncu otuz bir yaşında, Çekyalı sağ bek oyuncusu, dört yüz on maça çıkmış bugüne kadar. E, on dört gol, otuz dokuz asisti var. Asist yönünden değerli. İleriye çıkıp e, isabetli ortalar yapabilen hızlı bir oyuncu. Piyasa değerine bakınca e, bu rakamlara göre piyasa değeri de iyi. sekiz milyon euro. Sözleşmesi de otuz Haziran'da bitiyor. Yani yirmi dokuz Haziran'da mıyız? bir iki gün içinde pazartesi bitmiş oluyor.
Evet.
Ee, onu söyleyeyim.
Haziran'ın sonuna geldik.
Evet, e, kulüple bir opsiyon hakkı daha var. Bir yıl daha. Yani kulüp isterse e, oyuncunun sözleşmeyi uzatmasını ist- yani West Ham derse ki ben bu oyuncunun sözleşmesini uzatıyorum, tek taraflı uzatabiliyor. Geçen sezonda tam elli maça çıkmış. Sağ bek olarak iyi bir rakam. Şimdi Manchester United'a Galatasaray'ın bir teklifi vardı. Az önce Ferah Uzundurukan söyledi. Manchester United geri dönüş yaptı ama işin içinde McTominay yok. Bissaka ile ilgili şunu söylüyor Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu'na geri dönüş yapıyorlar ve diyorlar ki evet ısrarla istiyorsunuz. Oyuncuyla da anlaşmışsınız üç aşağı beş yukarı. Oyuncuyla şöyle anlaşılmıştı bu arada, bonuslar hariç üç buçuk milyon euro yıllık net maaş anlaşılmıştı Wan-Bissaka ile ilgili olarak. Manchester United şöyle diyor. Ee, biz Wan-Bissaka değerli bir oyuncu, çok da isteyen var. Ee, on beş milyon euro artı üç milyon euro da bonus isteriz diyor. Sadece Wan-Bissaka için.
Bissaka için.
Galatasaray'ın teklifi neydi? McTominay da vardı. İkisi için bu teklifi yapmıştı.
on beş milyon euroydu.
Galatasaray da tabii bir an önce hani oyuncuyu transfer etmek istiyor. Çünkü Okan Hoca kampa istiyor oyuncuyu. Ee, Galatasaray da tekrar bir geri dönüş yapıyor. Teklifi güncelliyor. Bu sefer ama paket teklifin içinde McTominay olmadığı için sadece Bissaka ile ilgili teklif yapıyor.
Bissaka üzerinden. Evet.
Diyor ki hani yine bu rakam yüksek, biz bu rakama çıkamayız ama hani biz de teklifimizi yükseltelim, orta noktada buluşalım.
Ne diyorlar?
sekiz milyon euro, sekiz milyon euro verelim, artı üç milyon euro da işin içine kolay gerçekleştirilir, gerçekleştirebilecek bonus e, tek, verelim.
Hı hı.
Yani on bir milyon euro verelim diyor.
Öbür türlü Manchester United evet on sekiz istiyor.
on sekiz. on bir milyon euro. Galatasaray ısrarcı. İyi, ben bana göre iyi bir teklif.
Evet.
Galatasaray çıkabileceği rakamlara çıkmış. Çünkü sonuçta Galatasaray Icardi'yi bile on milyon euroya aldı.
Manchester United'ın bakış açısı ne olur acaba?
Yani tabii ki burada e, İngiliz basını da bu gelişmeyi haberleştirdi bugün. E, Wan-Bissaka çok değerli. Yani yakından izleyenler bilir. Daha yirmi altı yaşında e, Galatasaray'da boya etkisi yaratabilecek bir oyuncu. Galatasaray bu şartlarda alırsa işte otuz milyon euroya bo- boyayı Bayern Münih'e sattı. Öyle bir fırsat bulup para kazanır bu işten. E onu söyleyelim. E, Højbjerg'le ilgili de tabii Galatasaray'ın e, görüşmeleri devam ediyor. Hatta Galatasaray Højbjerg'in menajeriyle dün İtalya'da bir görüşme yapmış. Kim yaptı bu görüşmeyi? Sportif direktör Cenk Ergün Højbjerg'in, Højbjerg'in menajeriyle İtalya'da bir araya geliyor, görüşüyor. Danimarkalı orta saha oyuncu için. Oyuncu yirmi sekiz yaşında, dört yüz kırk maça çıkmış bugüne kadar. yirmi dokuz gol, otuz asisti var. Rakamlar önemli. Tabii ki değerli haberimi en sona saklıyorum. Ee, Tete, Tete'yi bu arada Brezilya'dan isteyen bazı kulüpler var.
Altın değerinde mi?
Tete belki Brezilya'ya gidebilir ama Brezilya ne verir bilmiyorum. Tete Galatasaray'dan aldığı paraları alabilir mi? Onu da hep birlikte göreceğiz.
Diğer taraftan Arias haberi demiştik. Jhon Arias, Galatasaray'ın istediği bir oyuncu. Jhon Arias'la ilgili yeni haberler yapılmaya başladı. Hem Kolombiya, Kolombiya basında da bu haberler çıkıyor. Oyuncu çünkü Kolombiya milli takımı ve Fluminense'nin yıldız oyuncusu Jhon Arias. Ee, Galatasaray Türk takımı bu oyuncuyla ilgileniyor diyor. Oyuncu yirmi altı yaşında, sağ kanat oyuncusu, e, Kolombiyalı oyuncu. iki yüz seksen altı maça çıkıp kırk yedi gol, kırk dört asisti var. Önemli. Fluminense'de bayağı işler yapmış. Piyasa değeri on dört milyon euro. Sözleşmesi iki bin yirmi altıda bitiyor. Geçen sezonda e, sakatlıklar yaşadığı için yirmi dokuz maça çıkıp yedi gol beş asist yapmış. Ama Galatasaray'ın ilgilendiği bir oyuncu. Tabii bu teklif aşamasına gelmedi daha. Onu söyleyeyim yani ön görüşme yapıp maliyeti e, hesaplanmış. İşte Galatasaray iş ciddiye binerse bu oyuncuyla ilgilenebilir ama kadrodan bu oyuncuyu alabilmek için e, özellikle kanattan, kanatlardan oyuncu satması lazım. İşte Kerem Aktürkoğlu alabilir, ne bileyim e, Barış Alper Yılmaz olabilir, Tete olabilir. Buralardan oyuncu satarsa Galatasaray e, böyle bir transferi, transferin peşinden koşabilir. Şimdi Bayern Münih ile Galatasaray e, Almanya'da biliyorsunuz Goretzka için e, spor e, yönetim kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu ve sportif direktör Cenk Ergün bir görüşme yapmıştı. Tabii Leon Goretzka Bayern Münih için her şey. Dünya yıldızı bir oyuncu. Maliyeti çok yüksek. E, bu oyuncunun hani transferi Galatasaray ancak satış yapabilirse, iyi satış yapabilirse böyle bir transfer için e, somut adımlar atabilir. Ama masada e, şöyle bir isim de gündeme gelmiş. E, Bayern Münih'in dünya yıldızı Kimmich, Joshua Kimmich e, gündeme gelmiş. O da sağ bek oyuncusu biliyorsunuz. Çok pahalı bir oyuncu Kimmich. E, o da Bayern Münih'in çok değerli bir oyuncusu. yirmi dokuz yaşında. Bugüne kadar beş yüz beş maça çıkmış. elli dört gol, yüz yirmi asisti var. Arkadaşlar sağ bek oyuncusu için söylüyorum. Bakın yüz yirmi asist bir bek oyuncusu için, bir de elli dört gol atmış. Piyasa değeri çok yüksek tabii, elli milyon euro. E, oyuncuyu Manchester City'de istiyor ama Galatasaray burada e, büyük bir cesaret örneği göstermiş. Ben tebrik ediyorum. yüzde bir ihtimalle olsa Erden Timur çünkü böyle hayal gibi görülen transferleri daha önce yaptı.
Evet.
Galatasaray'ın bunu yapmışlığı var. Yine yapabilir. Goretzka ya da Kimmich'ten birini alıp e, yüzyılın bombasını patlatabilir Galatasaray. İkisi de çok pahalı oyuncu, çok değerli oyuncu.
Evet.
Kimmich olursa o yani dünya, o Avrupa'ya Avrupa'yı sallar Galatasaray. Sadece Almanya'yı değil, Türkiye'yi değil. E, Goretzka için de aynı şeyi söyleyebilirim ama Manchester City istediğine göre Manchester City'de şöyle çok büyük para problemi yok.
Evet.
elli milyon euro piyasa değeri ama daha fazla da e, oyuncunun tek avantajı yirmi dokuz yaşında oluşu. Hani e, iki bin yirmi beşte de sözleşmesi bitiyor bu arada. Önümüzdeki yıl e, bedavada gidebilir diye Manchester United orada e, Fiyatta indirim yapabilir. Tabii Galatasaray'ın dediğimiz gibi yani limiti önemli, oyuncu satması lazım. İyi bir satış yapıp bu transfer için hem Goretzka için daha ya da Kimmich için daha ciddi bir şekilde e, Bayern Münih'in kapısını çalıp pazarlık masasına otur- oturabilir. Bu sezon kırk altı maça çıkmış bu arada Kimmich. Alman milli takımda da seksen yedi maçı var. Yani e, Kimmich dediğim gibi müthiş bir sağ bek. Bugüne kadar konuştuğumuz sağ beklerin içinde en iyisi. E, olur mu? Hep birlikte göreceğiz.
Evet.
Hayal gibi görünen transferleri Galatasaray gerçekleştirdi.
Hayal yazan, evet, takipçiler var.
Beni heyecanlandıran bir isim. Hep birlikte göreceğiz. İşte değerlendiriyoruz. Yeni isimler gündeme geliyor ama Galatasaray'da arkadaşlar on beş Temmuz'dan itibaren uçaklar iner. Yani biraz daha sabır. İki hafta daha Galatasaray taraftarı sabretsin. Şu Avrupa Futbol Şampiyonası bitsin. Erken elenen oyuncular hemen tatile gidiyorlar. Sonra finale oynayanlar, kazananlar belli bir on beş gün izin oluyor onların da.
Evet.
Onlar o izinleri yaptıktan sonra belki Ağustos'u bulabilir. Ama ön anlaşmalar yapılabilir. Bunları söyleyelim. Ama Galatasaray şampiyon kadroyu şu ana kadar korudu. Bundan sonra ne olur? Her ne kadar Dursun Özbek oyuncularımıza teklif gelmedi dese de ben politik olarak bunu öyle söylediğini düşünüyorum. Ben Galatasaray'da bu sene iyi bir satış olacağını düşünüyorum. Nasıl ki Boya'yı sattılar. Bu Barış Alper Yılmaz olur. Kerem Aktürkoğlu olur. Ne bileyim.
Ya ben bu iki ismin de evet takım yani para kazanır ama aslında yani kendi kişisel fikrim Galatasaray'da kalması yönünde.
Galatasaray'ın evet.
Hem Kerem Aktürkoğlu'nun hem Barış Alper Yılmaz'ın.
Ya mutlaka Galatasaray taraftarı da çok ister.
Yani e, evet mutlaka onların kalitesinde isimler yerlerine bulur ama hani takımla uyum süreci var.
Stoper hattından biri satılabilir. O da önemli yani.
Şimdi bunun oturmuş bir kadro. Artık birbirinin oyun tekniğine alışmış isimler sahada.
Ya mesela Kerem Aktürkoğlu gitmek isteyebilir.
Teknik direktöre.
Çok e, talep var oyuncuya Arab, Arabistan'dan.
Ya tabii futbolcu isterse
Çünkü oynamak ister. Yedek kaldı oyun son bölümlerde mesela geçen sezon.
bir de son e, evet bunu hep konuşuyorduk. Sezon sonuna doğru bir küskün.
Milli takımda da nasıl gol attığını gördük. Ne olursa olsun. Boş kaleye attı belki ama o topu sürmek, arkasından gelen oyuncu hani yolda üç kere e, golü kaçırdım demesi, işte arkadan sesler geliyor, yedek kulübesi bana doğru koşuyor.
Evet. Evet.
Ben hani o an panik yapmadım, vurdum, kaleye kadar gidecektim aslında falan bir sürü gel git yaşamış ama sonuçta o golü de atmıştı.
Tabii.
Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'ın bence hep söylüyorum gaz pedalı.
Biraz küskünlüğü vardı sezon sonunda. Evet.
Ee, gaz pedalı Kerem Aktürkoğlu, Torreira motoru, e, Turbosu da Barış Alper Yılmaz.
Kesinlikle.
E, tamamı da Icardi'de, Icardi'de ne?
Icardi de kralı. Hepsinin birleşimi, tamamı.
Icardi'de e, navigasyonu diyeyim. Çünkü kaleyi görüyor, hedefe ulaşıyor.
Doğru.
Navigasyonu diyelim. E,
Evet.
böyle yani.
Yani gerçekten gün geçmiyor ki yeni gelişme olmasın. Şimdi ben tabii ki takipçilerimizin yorumlarına da bakıyorum. Burada az önce Zeki Bey dedi hani biraz daha sabır, dur, yönetime güvenmiyoruz yorumları çok geliyor.
Evet, sabır gerekiyor.
Yani yönetim bir transfer yapamaz yorumları. Böyle bir panik havası var bazı takipçilerimizde.
Yapar, yapar. Yapar.
Tabii ki bazıları da aslında bunu da ben de destekliyorum. Yani sanki yönetimi ben de biraz heyecansız görüyorum ama
Şimdi ben bunu mesela arkadaşlar e, Salı günü e, Allah'ın izniyle ben e, Erden Timur'la e, özel yemek yiyeceğim, sohbet edeceğim. Burada soracağım. Çünkü Erden Timur şunu söyledi. Transferlerde tıkanma olduğunda ben perde arkasından devreye girip işi çözerim, problemi çözerim demişti. Yani yine Erden Timur perde arkasında var arkadaşlar. Bunu soracağım. Ne kadar var, durumlar ne, kimlerle görüşülüyor, neler olacak, bunları konuşacağım.
gerçekten var mı? Evet.
Sizinle de paylaşacağım.
Yani elbette ki şimdi belki yönetimin evet taktik olarak sessiz olması, şamp- Avrupa Şampiyonası var. Bundan sonra harekete geçecekler ama hani ben de sanki yönetimi biraz daha heyecanlı görmek istiyorum transfer konusunda. Belki bu e, sessizlik, evet bir yandan haklılar. Tabii ki listelerindeki isimleri gün yüzüne çıkartmak da istemiyor olabilirler. Beşiktaş gibi gizli bir e, transfer de yapabilir Galatasaray'da ama hani ben de sanki o heyecanı duymak istiyorum, biraz görmek istiyorum Galatasaray yönetiminde.
Ya bugün mesela evet, bugün gittiğim restoranda işte ayaküstü bir Galatasaraylı, çok da kaliteli bir Galatasaray taraftarıydı.
O kadar çok Galatasaraylı var ki bu arada gerçekten.
Ee, o da, o şunu söyledi bana, inanamadım. Ben dedi e, Rams Park'a, Seyrantepe'ye, Aslantepe'ye hiç gidemedim bugüne kadar dedi. O stat açıldıktan sonra. Yani ben Mecidiyeköy'deki e, maçlara, stada, Ali Sami Yen'e gidiyordum, buraya gidemiyorum. Niye diye sorduğumda bilet bulamıyorum, kombine alamıyorum.
Hmm.
Çünkü kapışılıyor. Yani ben bir türlü bu işi başaramıyorum.
E bu sene de biliyorsun bitti biletler.
O yine saniyeler içinde bitiyor.
Aynen.
Yani bilet bulup gidemiyorum maça dedi.
Evet.
Ee, çok şaşırdım. Demek ki bu kadar Galatasaray sevda, bir de hani durumu iyi olan bir Galatasaray, Galatasaraylılar.
Tabii tabii evet biliyorum beraberdik.
Yani bunlar hani e, her türlü formayı sonuçta alan, Galatasaray'a para harcayan ama tribüne gidecek e, bilet bulamayan Galatasaraylılar var. O yüzden ben şunu da söylemiştim.
Dursun Özbek'in ben böyle bir projesinin olduğunu ifade etmiştim daha önce. Stat büyütme projesi ama bu topa girmediler. Çünkü Kemerburgaz'a e, bayağı maliyetli bir iş. Florya bir an önce Kemerburgaz'a geçmek istiyorlar. İşte üç Temmuz'dan itibaren Kemerburgaz'da olacağız dedi. Kemerburgaz tesislerinde e, Başkan Dursun Özbek, Florya, çünkü Florya e, oradan ayrıldıktan sonra Galatasaray Kemerburgaz'a geldikten sonra Florya hemen e, orada konut yapımına başlanacak.
Evet.
Galatasaray oradan bir an önce para kazanmak istiyor. E, göreceğiz. Yani o ruh yakalanacak mı?
Fofana tabii soruluyor gene.
Fofana, bakın bugün niye Fofana'yı, Yusuf Fofana'yı konuşmadım?
Bunu da hep konuşuyoruz aslında.
Çünkü yeni bir gelişme yok Fofana ile ilgili.
Evet.
Olduğunda konuşuyorum.
Ama yarın olabilir.
Yarın olabilir.
Tabii ki, tabii ki. Ben hani şimdi e, takipçilerimizin e, şeylerini de okumak istiyorum tabii.
Biraz sonra telefon çalar konuşurum. Ya aynı tekrara girmek istemiyorum. Yeni gelişme olunca konuşuyoruz arkadaşlar ama şuna bazı arkadaşlar diyor ki hep aynı isimler.
Aynen.
Evet, hep aynı isimler çünkü o isimlerle görüşülüyor ve e, bir transferin bitmesi, Galatasaray şu anda dünya yıldızlarıyla görüşüyor. O, o tip oyuncuların transferi gerçekten çok zor.
Tabii.
Günlerce, aylarca sürebiliyor. E, bunu ifade edeyim.
Şartlar her gün değişiyor.
Bir de Avrupa Futbol Şampiyonası olduğu için oradan da oyunculara talip Galatasaray ve Fenerbahçe.
Tabii.
Fenerbahçe de transfer yapamıyor şu anda. E, Karagümrük'ten o daha önce çok önceden anlaştığı bir oyuncuyu alabildi. Yani e, hem Fenerbahçe hem Galatasaray tıkır tıkır transferleri yapmaya başlayacaklar ama bir on beş gün daha sabredin arkadaşlar, ama ben gün gün zaten burada sizinle paylaşıyorum arkadaşlar gelişmeyi.
Evet. Biraz daha zaman. Evet.
Hiç merak etmeyin. Ee, hiçbir şey gizli kalmıyor transfer dünyasında. Biz hepsini öğreniyoruz. Elimiz kulağımız ulaşıyor. Ee, sizinle taze bilgileri paylaşıyorum. E, teşekkür ediyorum bu arada.
Evet.
E, çünkü Galatasaraylılar gerçekten hani e, burada sorumluluğumuzun da bilincindeyiz. Bugün de çok Galatasaraylı ile konuştuk.
Çok Galatasaraylı ile konuştuk.
O kadar çok Türkiye'de artık hani yirmi beş, eskiden şuydu: yirmi beş milyon Fenerbahçeli, yirmi beş milyon Galatasaraylı.
Çok tanıyorlar. Evet.
Eğer yirmi beş milyon Fenerbahçeli varsa şu anda, ki var, ama Galatasaray otuz beş milyon falan oldu.
Daha çok var.
otuz beş milyon, yani on milyon, belki on beş milyon taraftar olarak fark attı.
Evet, evet. Arttı. Ee, yani otopark görevlisinden tutun da.
Yeni nesil çünkü gençler, yani o e, şöyle söyleyeyim, beş, beş ile on sekiz yaş arasındaki o yeni kuşak hep Galatasaraylı.
Evet.
Çok az işte Fenerbahçeli, Beşiktaşlı ve Trabzonsporlusu var orada.
Evet.
Ama bizim kuşağa baktığında, bizim jenerasyonda o dört büyükler eşit şekilde, hani Fenerbahçe ile Galatasaray'ın taraftarı elbette ki eşittir o bizim şeyde, kuşakta, ama hani Beşiktaş'ın daha daha azdır.
Yeni kuşakta evet.
Trabzonspor'un bir tık daha Beşiktaş'tan azdır ama e, genelde orada kafa kafaya gidiyorlardı Fenerbahçe Galatasaray, ama şimdi yeni nesil olduğu gibi Galatasaray'ı tutmaya başladığı için fark çok açıldı.
Evet.
Evet. Şimdi bir e, takipçimize buradan teşekkür etmek istiyorum. Ahmedov Rudovski. E, sizleri çok seviyorum ve çok güveniyorum diyor. İzliyorum diyor. Teşekkür ediyoruz efendim güveniniz ve sevginiz için. Ve mizahi bir dille de yönetime de bir eleştiride bulunmuş. E, o kısma da artık sizin tabii ki tasarrufunuz diyelim ama kendi adımıza teşekkür ediyoruz. Yine e, söz verdiğim bir yorum vardı. Onu bulmaya çalışıyorum. Ee, her zaman söylüyorum sevgili Galatasaraylılar, sizlerin yorumları benim için önemli ve kıymetli. Ee, senin ekleyeceğin başka bir şey var mı Zeki Uzundurukan? Ben o arada o yorumu da bulabilirsem.
Yani de, pazartesi gününden itibaren daha e, çarpıcı, daha sıcak gelişmeler olacak Galatasaray'da. Biz izlemeye devam etsinler. Çünkü artık Galatasaray'ın başucu kanalı Transfer Sports. E, abone oluyorlar, işte yorum yazıyorlar, beğeniyorlar Galatasaraylılar. E, buradaki e, senin çabanın hakkını teslim ediyorlar.
Evet.
Onlara da teşekkür etmek boynumuzun borcu.
Aynen. Bulamadım ama emin olun ki gerçekten yorumlarınızı okuyoruz. Ee, çok da mutlu oluyoruz. Çok da güzel gerçekten e, analizler çıkartıyor Galatasaray takipçileri.
Tabii. Tabii.
Evet. Fazla zamanınızı almayalım. Zira çok uzun videoları da sevmiyorsunuz. Onu da biliyoruz. Onu da dikkate alıyoruz.
Ama çok bilgi gelince mecbur kalabiliyoruz.
Evet. Daha iyi şeyleri sunabilmek için. E biz zaten sizlerle...
Ha, bu arada ilerleyen günlerde canlı yayınlara da başlayacağız sevgili Galatasaraylılar sizlerle.
Evet, evet, evet. Yani bunu da yapmak gerçekten istiyoruz. Bu da konuşuyoruz.
Evet.
Gündemimizde olan bir durum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Sizler zaten videolarımızı izliyorsunuz ama daha daha izleyin. E zaten abone oluyorsunuz, öyle değil mi? Artık demiyorum bile Galatasaray ailem. Evet, güzel gidiyor her şey. Her şey Galatasaray için çok iyi olsun. Yeni haberlerle, yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın.